Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda elimize yeni gelmiş olan portföyümüzün tanıtımını yapacağız size. Bu dairemiz üç artı bir, yüz otuz beş metrekare brüt, yüz on beş metrekare net alana sahip. Projemiz dört bloktan oluşan site içerisinde. E, sitemizin içinde şelalesi, kamelyası, barbekü odası, çocuk oyun parkı, çok geniş bir açık otopark arazisi ve kapılara göre numaralandırılmış otopark alanı mevcuttur. Bütün bu görmüş olduğunuz portmantolarıdır, mutfak dolaplarıdır, hepsi lakedir. Şu anda mutfaktan başlıyoruz. Şöyle fazla fazla gömme dolap yapılmış. Burası bizim çok sevdiğimiz bir abimizin yeri. Kalitesini yani o yüzden güvenerek detaylı bir şekilde size anlatabiliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere e, Frank lavabo, Frank musluk, şöyle Siemens'in ocağı, Siemens'in fırını, e, Arçelik'in e, davlumbazı. Bunlar hepsi dairemize özel ev hediyesi olarak kalacak. Şöyle bizim bir de burada ufak bir ardiye gibi balkon alanımız var. Bunu zaten dairemize katılı. Hani buzdolabının yeri olarak düşünün. Ve bütün pimapenlerimiz hepsi çift açılı pimapendir. Ve sineklikleri aynı zamanda güneşliği de mevcut. Yani bunlar da artı olarak e, güzel şeylerdir. Daireye bir güzellik ve artı katmış. Ve çocuk kilitlerimiz de mevcut. Çocuğu olan aileler için. Şöyle mesela balkondan biz bakalım, şey e, mutfağın camından bakalım. Direkt sitenin içini görüyoruz. Bu arada bakın Marmaray hemen şöyle size bir yaklaştırayım. Hemen yanı başımızda şöyle sitemizin alanının genişliğini görebiliyorsunuz. Çok güzel bir sitedir. Sahile çok yakın, yürüme mesafesine ve Marmaray yanı başında, dibinde. Ulaşım kolaylıklı. Hemen şöyle mutfaktan devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi L mutfağımız var. Mutfağımızın alanı gayet güzel. Yani yemek masası olsun, e, yemek yap, otur yemeğini ye. Alanı çok gayet kullanışlı. Güzel bir alanı var. Şöyle koridordan hemen devam ediyorum. Bu arada yerlerimiz yüz yirmi ebatlık granitlerdir. E, burası yakın bir tarihte bir milyona yakın bir para harcanılıp, belki şu anda enflasyonla çok daha fazla olmuş olabilir. Kaliteli bir şekilde yapılmıştır. Şöyle koridorumuz L şeklinde çok geniş, şık bir koridor. Tavan aydınlatmaları çok güzel. Çok ince bir detay olmuş. Koridorda çok güzel lake portmantomuz var. Ve bu lake portmanto çok geniştir. İçi derinliği bayağı güzel. Şurada görüntülü diyafonumuz mevcut. Geleni gideni görüyorsunuz. Ve burası güvenlikli, donanımlı bir site olduğu için gelenden gidenden size haberdar ediyorlar. Kapıdan çöp toplama var. Güvenliğimiz de yirmi dört saat gözetim altında kontrol ediyor siteyi. Şöyle çok güzel şık bir aynamız var koridorda.
Kapılarımızın hepsi lake kapı. Çok kaliteli. Ve sizi geniş lüks salonumuza götürüyorum. Şöyle led ve spot aydınlatmalı. Avizelerimiz ev hediyesi olarak kalacak ve bu avizeler e, renk değiştiren avizeler. Farklı seçenekleri de var. Öyle söyleyeyim size. Işık rengi değişiyor. <coughs> Ve en sağlıklı olan avizelerdir bunlar aydınlık açısından. Şöyle çok güzel bir salonumuz var. Geniş. Eşyalarınızı rahatlıkla <clears throat> sığdırabilirsiniz. Çift açılır lake kapı. Ve prizlerimiz fazla fazla Vico'nun üst seri kaliteli markaları olarak koyulmuş. Siyah güzel renk. Şöyle çok şık bir salon. Çok geniş. Salonda bir balkonumuz var. Bu balkonumuz geniş balkon. Ve katlanır cam balkonu yapılmış. Ve bir de size şu açıdan da hani siteyi bir görmeniz adına şöyle bir göstereyim yine. Yana doğru otoparkımız büyüyor. Çocuk oyun parkı ve şuraya birazdan e, bakın mesela şurada da ne var? E, şelalemiz, bahsettiğimiz şelale alanımız, e, şöm, e, mangal yerimiz diyebiliriz. Hani barbekü alanımız, kamelyası, Marmaray'ı da zaten hemen dibinde görüyorsunuz. Yani donanımlı güzel bir proje burası. Şöyle salondan tekrar bir devam edelim. <clears throat> Yani salonu benim tahminime göre yaklaşık otuz metrenin üstünde var diye düşünüyorum. <clears throat> Bütün eşyalarınızı geniş, yani ağaç bile olsa rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir alanı var. Çok mükemmel, kaliteli, lüks yapılmış bir daire ve bütün pimapenleri çift açılır ve sineklikli. Şöyle mesela çift açılır pimapenin artısı, şu anda gerçi çocuk kilidi var. Bunun artısı da temizlik açısından kolaylık oluyor. Bayram temizliği olur. Yani çok güzel bir kolaylık sağlıyor. Şöyle hemen salondan <clears throat> koridorumuza çıkıp devam edelim. Banyosunu size gösterelim ve koridorda bile prizleri var. Süpürge makinesi için olsun, hani ışık aydınlandırma, bütün her şeyi fazla fazla koyulmuş. Şöyle çok güzel bir banyomuz var. <clears throat> Ve bizim banyomuzun dezgahı olsun ve şu yan tarafa da yapılan şeyi göstereceğim. Bunlar hamam taşıdır. Güzel malzemeler, kaliteli malzemelerdir. Şöyle. Her şey baştan aşağı sıfırlandı tabii, yapıldı. Bakın mesela şurası da hamam taşından yapılma özel dekor. Görme rezerve zaten. Şöyle çok güzel de bir banyomuz var. Çok kullanışlı. Bayağı büyük. Yani buraya rahatlıkla eşyalarınızı sığdırırsınız. Geniş bir alan. Kullanım alanı çok güzel. Standart banyolarla kıyaslamayın. Metrekare olarak büyüktür ebatı. Şöyle hemen banyodan da yan odamıza geçiyoruz. Şöyle burada da bir adet odamız var. Bu odamız da çok kullanışlı. Tabii şimdi çocuk olduğu için çocuk odası olarak da kullanıyorlar. Pimapenlerin hepsi bahsettiğim gibi çift açılır pimapen. Ee, sitenin içine bakıyor bütün odalarımızda zaten. <coughs> Şöyle çok güzel. Hemen şuradan devam ediyoruz. Yatak odasına geçiyoruz. Yatak odası da gayet geniş. Tabii özel bir portmanto yapılmış. Genişliğini oradan anlayabilirsiniz. Çok derin bir dolap. Yani bu kalktı mı daha geniş olduğunu anlayabileceksiniz zaten. Şu anda da gayet geniş. Şöyle çok güzel bir yatak odamız var. Şöyle bir de diğer açıdan göstereyim. Yatak odası da hani çocuğunuz falan varsa çok güzel. Direkt çocuk oyun parkına falan bakıyor. Şöyle kamelyası falan da var. Çocuğu direkt buradan da izleyebilirsiniz. Bu arada ön taraftan da izleyebilirsiniz. Bütün pimapenler zaten sitenin içine bakıyor dairemizin. Şöyle şu açıdan gösterelim bir de. Evet, şöyle çok güzel bir alanı var. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi bu dairemiz yüz otuz beş metrekare brüt, yüz on beş metrekare net. Bütün kapıları lake, ağır kaliteli kapılar. Yerler yüz yirmi ebatlık granitler, tavan spot ve led aydınlatmalı. Çok güzel bir detay olmuş. Bütün avizelerimiz dairede kalacak ve buranın kombisi de yeni değişti, yaklaşık yani yakın bir tarihte diyebilirim. Yeni değişti. Donanım olarak üst derece kaliteli yapılmış güzel bir daire. Ve kordon boyunun en güzel yerinde, sahile yürüme mesafesinde, Marmaray'ın da yanı başında. Çok değerli bir konum, nezih, elit bir kesimdir burası. Evet arkadaşlar, siz de bu dairemize sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, hoşça kalın.